Part 32. Yine sonuna kalmıştık. Hemen de çantamı alıp kendim gidip okula kendim gideyim. Ay, kendim gideyim. Ben de alayım. Anladım işte. Çantamı da alayım. Da alayım. Tam şey eve gideyim.
Oyuna bir tane araba alacağım.
Hemen de çantamı alayım.
Alacağım araba öyle güzel olacak. Okula göre paraya göre yeterse. Yapabilirsek.
Evet.
Gözümde hep bu var. Ne almayı düşünüyorum da almak istemiyorum.
Her gün gidiyorsam anne. Gece benim gece canım. Yanımda.
Ben şunu almayı düşünüyorum.
Tamam. Olmaşın.
Ben bunu almayı düşünüyorum. Bunu almaya yola koyacağız. Bunu aldım.
Şimdi ev gidiyorlar.
Bence çok güzel değil de ben almayı düşünüyorum. 109 bin K.
Ama burada Avatar Mod yeni başladım. Onu da izlerseniz sevinirim. Ama daha bugün atmadım, bugün atacağım.
Yoksa şunu alalım. Bak ya bu ya da bakmadan alamadım.
Ya.
212 euro. Alınır ya bu araba. Alacağım ben bu arabayı. 116 bin K'ya bu arabayı alacağım. Oradan alsam online abi. Ama 116 bin online.
Aa, kızım.
Bogi, Bogi Sensa.
Kızım. Koyayım tam anne. Hala babana uyandım. Hatta tane kart yaptık ama o yapmadı. Onu kart. Part 33'te goodbye.